Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Sirus Seccad Gazi, Cammu Keşmir'in statüsünde herhangi bir değişiklik yapmaya hakkı olanlar, Keşmirlilerin kendileridir, dedi. Gazi, Hint yönetiminin beş Ağustos iki bin on dokuzda Cammu Keşmir'in özel statüsünü kaldırmasına ve eyaleti, merkeze bağlı iki birlik toprağına ayırmasına ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulundu. beş Ağustos'un Cammu ve Keşmir tarihine kara bir gün olarak geçtiğine işaret eden Gazi, Hindistan'ın Keşmirlilerin isteklerini umursamadığını, dünyaya açıkça ilettiğini söyledi. Gazi, Hindistan'ın internete, basına ve insanların hareketlerine kısıtlama getirdiğini, okulların kapatılması ve liderlerin tutuklanması gibi işgal güçlerinin tarih boyunca yaptıklarına müsamaha gösterdiğini ifade etti. Hindistan'ın, Cammu Keşmir'deki eylemlerini haklı çıkaracak herhangi bir ahlaki veya hukuki argümanı olmadığını vurgulayan Gazi, şunları söyledi. Cammu Keşmir'in statüsünde herhangi bir değişiklik yapmaya hakkı olanlar, Keşmirlilerin kendileridir. Bunu hem Pakistan hem Hindistan hem de tabii ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kabul ettiği Birleşmiş Milletler himayesinde adil ve tarafsız bir referandum yoluyla yapabilirler. Ancak Hindistan, Keşmirlilere, Pakistanlılara ve uluslararası topluma verdiği sözü unutmuştur. Gazi, Keşmirlilere verilen sözün yerine getirilmesinin zamanı geldi. Hindistan, dünyanın en büyük demokrasisi olduğunu iddia ediyor. Keşmirlilerin ne istediğini belirlemek ve onlara istediklerini vermek için Keşmir'de demokratik bir tatbikat yapalım, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Keşmir konusundaki tutarlı ve ilkeli tutumuna övgüde bulunan Gazi, Türkiye'nin Pakistan'ın yanında ve daha da önemlisi Keşmirlilerin ve sürecin yanında kararlı durduğunu söyledi. Gazi, Türkiye, ikili diyaloğu, sorunun Birleşmiş Milletler kararlarına göre çözüme kavuşturulmasını destekliyor. Ayrıca bu sorunun çözümüne yardımcı olmak için hem Pakistan hem de Hindistan'a tekliflerini sundu. Bu teklifi yürekten kabul ediyoruz ve Hint tarafının da kabul edeceğini umuyoruz, değerlendirmesinde bulundu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.